Merhaba sevgili çocuklar. İnşallah hepiniz iyisinizdir. İyiyseniz yeni hikayemize başlayalım mı? Hikayemizin ismi Ebu Talib'in Cevabı. Ziyaret mevsimi gelmiş, Kabe komşu kentlerden gelenlerle dolup taşmaya başlamıştı. Sevgili Peygamberimiz gördüğü her insana, her topluluğa yaklaşıyor, onlara tekrar tekrar çağrıda bulunuyordu. Yüzünden hiç eksik olmayan gülümseyişiyle tane tane konuşuyor, anlatıyor, anlatıyordu. Bu arada müşrikler de hiç boş durmuyorlardı. Özellikle Ebu Leheb'le Ebu Cehil. Allah'ın elçisi söze başlar başlamaz hemen ona inanmayın, o yalancıdır diye bağırıyorlardı. Ama bütün çabaları boşunaydı. Müslümanlık yayılmaya başlamıştı bir kez. Bir gün yine Ebu Cehil'in etrafında toplanarak Müslümanların sayısı gitgide çoğalıyor, artık bir şeyler yapmamız gerek diye yakındılar. Uzun uzun konuşup tartıştılar. Sonunda sevgili peygamberimizle görüşmeye karar verdiler. Ey Muhammed! Eğer zengin olmak istiyorsan sana dilediğin kadar altın verelim. Yöneticimiz olmak istiyorsan seni hemen başımıza geçirelim. Sözün kısası, ne dilersen, ne istersen hemen yerine getirmeye hazırız. Yeter ki insanları Allah'a inanmaya çağırmaktan vazgeç. Allah'ın elçisi yine gülümseyerek cevap verdi. Ne zengin olmak isteğindeyim ne de yönetici. Sizden yalnızca bir isteğim var. Allah'a inanmanız. Yüceler yücesi Rabbimizin varlığına, birliğine inanmanız. İşte bu çağrıyı yine tekrarlıyorum. Ömrüm boyunca da tekrarlayacağım. Bu cevap karşısında öfkeleri iyice artmıştı. Sen amcan Ebu Talib'e güveniyorsun herhalde. Şimdi gidip onunla da görüşeceğiz. Seni korumaktan vazgeçtiği zaman ne yapacaksın bakalım diye bağırıştılar. Hep birlikte Ebu Talib'in evine doğru yola koyuldular. Sevgili Peygamberimiz onların davranışlarına çok üzülmüştü. Üstelik amcasının nasıl bir karar vereceğini de merak etmeye başlamıştı.
Kuşkusuz ki amcası onu çok seviyordu ama bu kadar baskıya dayanabilir miydi acaba? Ebu Cehil ve arkadaşları hemen Ebu Talib'in karşısına çıktılar. Ey Ebu Talip! Sen hepimizin sevdiği, saygı duyduğu bir kişisin. Ama artık sabrımız taşmak üzere. Yeğeninle konuş. Bu ardı arkası gelmez çağrılarından vazgeçsin. Sen de onu korumayı bırak artık. Yoksa her ikinizi öldürmekten çekinmeyiz. Ebu Talip zor durumda kalmıştı. Bir yanda sevgili yeğeni, bir yanda akrabaları ve dostları. Yeğenini korumaya söz vermişti. Ama karşısındakiler de hem çok kalabalık hem de çok güçlülerdi. Kendisi yaşlı bir adamdı. Bu yüzden belki kendisine dokunmazlardı. Ama ya yeğenine bir kötülük ederlerse, kötülük etmek bir yana öldüreceklerini bile söylemişlerdi. Hemen sevgili peygamberimizi çağırdı. Sevgili yeğenim, ey doğru sözlü, nur yüzlü yeğenim dedi. Ne olur bana da kendine de acı. Düşmanlarının hoşlanmadığı şeyleri söylemekten vazgeç. Allah'ın elçisi bu sözler karşısında çok üzülmüştü. Ey sevgili amcam, bana dilediğim her şeyi vereceklerini söylediler. Allah'a yemin ederim ki güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler yine de görevime devam ederim. Şimdi de ölümle korkutmak istiyorlar, öyle mi? Seni zorda bırakmak istemem. Dilersen beni korumaktan vazgeç amcacığım. Amcası gözyaşları içinde sarıldı ona. Ey kardeşimin oğlu, seni onları bırakacağımı mı sandın? Korkma, çekinme ve görevine devam et. Yaşadığım sürece sana yardımcı olacağım. Son nefesime kadar seninle birlikteyim. Ebu Talib'in kararı Mekke'ye çarçabuk yayılmıştı. Tekrar bir araya geldi müşrikler.
Daha da öfkeliydiler. Yürekleri kinle dolup taşıyordu. Artık Muhammed'i öldürmenin zamanı geldi diye bağırdı Ebu Cehil. Hep bir ağızdan haykırdılar. Doğru, vakit geçirmeden öldürelim onu. Ebu Cehil, ne duruyorsunuz öyleyse? Muhammed şu anda Kabe'de bulunuyor. Hep birlikte Kabe'ye doğru koşmaya başladılar. Bu sırada sevgili Peygamberimiz Kabe'de namaz kılıyordu. Az sonra yaklaşan koşuşma sesleri, bağırtılar, çağırtılar duyulmaya başladı. Allah'ın elçisi hiç aldırmadan namazına devam ediyordu ki Ebu Cehil ve arkadaşları Kabe'ye doluştular. Doluşmalarıyla birlikte de hemen saldırıya hazırlandılar. İçlerinden Ukbe isminde biri "Durun" diye bağırdı. "Onu ben öldüreceğim." "Hayır ey Ukbe" dediler. "Bu onurlu görevi hepimiz paylaşmak istiyoruz." Hep birlikte saldırıya geçtiler. Tam bu sırada bir ses duyuldu. Ey acımasız insanlar! Rabbim Allah'tır dedi diye onu öldürecek misiniz? Müşrikler öfkeyle "Bu da kim?" diye başlarını çevirdiler. Hazreti Ebu Bekir idi seslenen kişi. Sevgili Peygamberimizin en yakın dostu, en yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir. Ukbe Allah'ın elçisini bırakarak Hazreti Ebu Bekir'e saldırdı. Ardından da Ebu Cehil ve diğerleri. Hazreti Ebu Bekir mutluydu. Belki kendisini öldüreceklerdi ama sevgili dostunun bir an bile olsa nefes almasını sağlamıştı ya. Bu mutluluk ona yeterdi. Ebu Cehil ve arkadaşları Hazreti Ebu Bekir'in yüzündeki mutluluğu görünce daha da öfkelendiler. Bu nasıl insandı böyle? Kanlar içinde kaldığı halde hala gülümsüyordu. Kendileriyle alay mı ediliyordu yoksa? Bu işi daha fazla uzatmayalım diye bağırdı Ukbe. İşte o anda güçlü kuvvetli bir el yapıştı Ukbe'nin bileğine. Şaşkınlıkla elin sahibine baktılar. Bu iri yarı kişi Hazreti Ebubekir'in akrabalarından biriydi.
Ebu Bekir'e bir şey olursa hepinizi öldürürüz diye haykırdı adam. Aynı anda Hazreti Ebu Bekir'in öbür akrabaları nefes nefese Kabe'ye geldiler. Evet dediler, bu doğru sözlü akrabamıza bir şey olursa elimizden kurtulamazsınız. Müşrikler korkmuşlardı. Ebu Cehil sinsice gülümsedi. Biz zaten yalnızca Muhammed'i öldürmek istiyorduk diye kılıcını sallayarak sevgili peygamberimize doğru yürüdü. Bu esnada Hazreti Ebu Bekir bütün gücünü toplayarak yerinden fırladı. Yarı baygın bir haldeki sevgili peygamberimizin üzerine kapandı. Canım sana feda olsun ey Allah'ın elçisi. Ebu Bekir'in canı Allah'ın ve senin uğruna feda olsun. Dona kalmıştı Ebu Cehil. Yalnızca o mu? Herkes şaşkınlık içindeydi. Bu ne büyük dostluktu böyle. Bu ne büyük arkadaşlık. Bu ne büyük sevgiydi. Çılgının biri miydi bu Ebu Bekir? Yediği dayaktan aklını mı kaçırmıştı yoksa? Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.